Gel.
Efendim, iş görüşmesi için kafadan çatlak bir tane adam geldi. Alayım mı onu içeri?
Gelsin bakalım kimmiş bu kafadan çatlak.
Tamam efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Geç otur bakalım.
Şuraya mı oturayım?
Evet, oraya oturabilirsin.
Bir şey içer misiniz efendim?
Yok sağ ol, sen çıkabilirsin.
Tamam efendim.
Senin kafandaki şapka ne ya öyle? Neden ters taktın onu?
Vallahi şefim, ben askerliği çok seviyordum. Beni asker almadılar. Onun için bu şapka hiç kafamdan eksik olmaz benim. Hiç eksik olmaz.
Tamam, onu anladım da şapkayı neden ters takıyorsun?
Ters takmamın sebebi de ben böyle seviyorum. Bazen şöyle takıyorum rapçi gibi. İyi oluyor. Hem şefim, benim abim uzman çavuş biliyor musun? Hem de özel hareket. Özel hareket benim abim. Özel hareketçi. Uzman çavuş. Ben de çok isterim uzman çavuş olmayı. Gene yapmadılar beni uzman çavuş ya.
Tamam neyse, şimdi iş için mi geldin sen?
Evet şefim, iş için geldim. Bana iş lazım. Çalışmak istiyorum ben ya. Kimse iş de vermiyor bana. Bari siz verin bana iş. Çalışırım ben.
Peki şöyle bir durum var güzel kardeşim. Stres altında çalışabilir misin?
Şefim stres mitres hiç fark etmez benim için. Çalışırım. Stres mitres hiç fark etmez. Çalışırım ya.
İsim soyisim ne senin?
Yaz şefim. Ökkeş çok geçirir. Yaz.
Bu nasıl soy isim be kardeşim?
Ya şefim ben de bilmiyorum ya. Bizimkiler çok mu şey yapmış, ne yapmış? Boş ver sen yaz. Bir şey olmaz. Yaz yaz.
Tamam peki, yazıyorum.
Yaz şefim yaz. Bir şey olmaz ya. Hiçbir şey olmaz yaz.
Ee, peki bu işi yapabileceğine dair sana nasıl güvenebiliriz?
Herkese güveniyorsunuz şefim. Bana niye güvenmiyorsunuz? Ayıp oluyor bak şefim.
Peki e, madem çalışacaksın o zaman e, ücret ne kadar istersin?
Sizde ne kadar var şefim?
Bizde ücretler askeri ücret. E, eğer sen de çalışmak istersen seni temizlik bölümüne vereyim. Orada çalışırsın istersen.
Yani nasıl bir temizlik şefim bu? Nerede nasıl temizlik yapacağım?
Yani fabrikanın genel temizliği. Yani iç fabrikayı temizleyeceksin.
Tamam şefim, temizlerim ya, çalışırım. Sigorta var mı?